Illuminati, yüzyıllardır gizli kalmış bir örgüt mü yoksa insan hayal gücünün bir ürünü mü? Bu soru tarihin tozlu sayfalarında yankılanırken bin dokuz yüz seksenlerde beklenmedik bir yerden yeni bir gizem doğdu. Illuminati oyun kartları. Her şey bin dokuz yüz seksen iki yılında Steve Jackson isimli bir oyun tasarımcısının Steve Jackson Games adındaki şirketinde tasarladığı masa oyunu ile başladı. Bir tür strateji ve mizah karışımıydı. Oyuncular gizli örgütlerin lideri rolüne giriyor, medyayı, siyaseti, ekonomiyi ele geçirerek dünyayı yönetmeye çalışıyordu. Yani başta sadece eğlencelik bir kutu oyunu olarak planlanmıştı. Ama yıllar sonra oyunun içindeki kartlarda yer alan bazı resimler ve semboller dünya gündemindeki olaylara çarpıcı biçimde benzeşmeye başladı. Ve insanlar şu soruyu sormaya başladı. Bu kartlar geleceği mi tahmin etti? Oyun bin dokuz yüz doksanlarda Illuminati New World Order adıyla yeni bir sürüm çıkardı. Bu sürümde yüzlerce kart vardı ve her biri farklı bir olay, kurum ya da kavramı temsil ediyordu. Örneğin Terrorist Nuke, Pentagon, Epidemic Population Reduction, Combined Disasters gibi kart isimleri kulağa sıradan geliyor olabilir ama bu kartlardaki çizimler yıllar sonra yaşanan olaylarla neredeyse birebir örtüşüyordu. En çok konuşulan kartlardan biri Terrorist Nuke adlı karttı. Bu kartta iki gökdelenin patlamayla yıkıldığı bir sahne yer alıyordu. iki bin bir yılında gerçekleşen on bir Eylül saldırıları sonrası insanlar bu kartı gördüğünde şaşkına döndü. Çünkü karttaki gökdelenlerden biri daha yüksek, diğeri daha alçaktı. Tıpkı Dünya Ticaret Merkezi kuleleri gibi. Patlama sahnesindeki alevler, dumanlar, hatta binaların çökme açısı bile benziyordu. Bir diğer kartta Pentagon isimli karttı. Kartta Pentagon binasının bir kısmı yanarken resmedilmişti ve on bir Eylül'ün aynı gününde Pentagon'da bir saldırıya uğramıştı. Bu benzerlikler internette Illuminati kartları geleceği önceden bildi başlıklı videoların, yazıların, teorilerin patlamasına neden oldu. Bazı teorisyenler bu oyunun aslında bir bilgilendirme planı olduğunu, dünya elitlerinin yapacakları olayları yıllar öncesinden sembolik şekilde kartlara yerleştirdiğini iddia etti. Kartların bir kısmı salgın hastalıkları anlatıyordu. Epidemi kartında maske takmış figürler, dünya haritası ve virüs simgeleri vardı. Bu kart iki bin yirmideki Covid on dokuz pandemisinden sonra tekrar gündeme geldi. İnsanlar yıllar önce yapılmış bir oyunda küresel salgın resmedilmiş diyerek şaşkınlığını dile getirdi.
Başka bir kart Population Reduction yani nüfus azaltımı adını taşıyordu. Bu kartta dünya nüfusunun planlı şekilde azaltıldığını ima eden semboller bulunuyordu. Teorisyenlere göre bu kart gelecekteki savaşları, salgınları ya da gıda krizlerini önceden haber veriyordu. Yine Combined Disasters kartı Japonya'daki büyük deprem ve tsunami'den sonra çok konuşuldu. Kartta bir şehirde kalabalığın arasında bir saat kulesinin yıkıldığını görüyorduk. İnsanlar bu kuleyi Tokyo'daki Shinjuku saat kulesine benzetti. Üstelik kartın detaylarında felaketin tam olarak hangi yönden geldiği anlaşılmayan insanlar betimlenmişti. Tıpkı iki bin on birdeki o büyük felakette yaşanan kaos gibi. Bazı kartlarda Internet Worm, Fake News, School Shootings gibi modern dönem olaylarını hatırlatan temalar da vardı. Üstelik bu kartların çoğu bu olaylar dünyada popüler hale gelmeden yıllar önce yapılmıştı. Tabii tüm bunlar gizemli bir tablo oluşturuyor. Fakat madalyonun diğer yüzüne baktığımızda işin içinde büyük oranda tesadüf, mizah ve insan algısının rolü olduğunu da görüyoruz. Steve Jackson aslında komplolara mizahi bir şekilde yaklaşmak istemişti. O dönem bin dokuz yüz seksenlerin Amerika'sında Illuminati, C I A, Freemason gibi kavramlar zaten popülerdi. Gazetelerde, kitaplarda, hatta filmlerde bile dünyayı yöneten gizli güçler teması sıkça işleniyordu. Jackson da bu atmosferi hicvetmek, yani tiye almak için bir oyun tasarladı. Her kartta bir toplumsal korku, bir söylenti veya komplo teorisi yer aldı. Ama olaylar yıllar sonra bu kadar çarpıcı şekilde benzeşince insanlar oyunun niyetini sorgulamaya başladı. Özellikle bin dokuz yüz doksanların başında Amerikan Gizli Servisi Steve Jackson Games'in ofisini bastığında işler daha da karıştı. Evet, yanlış duymadınız. bin dokuz yüz doksan yılında Steve Jackson's Games gerçekten F B I tarafından basıldı. Gerekçe bilgisayar korsanlığı ile ilgiliydi. Ama halkın gözünde bu olay devlet Illuminati kartlarını susturmaya çalıştı gibi algılandı. Bu da kartların etrafındaki gizem perdesini daha da kalınlaştırdı. Yıllar geçti ama bu kartlar hala tartışılıyor. Bazı YouTube kanalları kartların kehanet niteliğinde olduğunu savunuyor. Dünya düzeni, savaş planları, medya manipülasyonu gibi konuların kartlarda yıllar öncesinden resmedildiğini söylüyorlar. Diğer bir kesim ise bunun tamamen apophenia, yani insan beyninin rastgele olaylar arasında anlam arama eğilimi olduğunu düşünüyor.
Bir olay yaşandığında insanlar geçmişte buna benzeyen bir sembol, bir resim, bir metin bulduğunda bu önceden biliniyormuş demeye meyillidir. Halbuki çoğu zaman binlerce sembol arasından bir tanesi bir olaya benzediği için dikkat çeker. Örneğin epidemi kartı Covid on dokuzdan otuz yıl önce yapılmış olsa da o dönem AIDS, Ebola ve SARS gibi hastalıklar zaten manşetlerdeydi. Yani o kart bir geleceği anlatmıyor, sadece dönemin korkularını simgeliyordu. Yine terörist atak veya Pentagon kartları da o dönemde Soğuk Savaş sonrası terörizm ve askeri tehditlerin konuşulduğu yıllarda tasarlanmıştı. Ancak tüm bu mantıklı açıklamalara rağmen Illuminati kartları insanları büyülemeye devam ediyor. Çünkü bir yandan ya gerçekten bir şey biliyorlarsa sorusu hep akılda kalıyor. Bu oyun bir şekilde modern dünyanın korkularını, gündemini ve gizemli tarafını özetleyen bir koleksiyon haline geldi. İnsanların kontrol edilme arzusu, bilgi gücüne olan takıntısı ve sembollerle kurduğu bağ bu kartlarda sanki tek bir yerden toplanmış gibi. Bazı teorisyenler kartların sadece bir oyun olmadığını, masonik, tapınakçı ya da yeni dünya düzeni planlarını gizli şekilde anlatan bir mesaj dizisi olduğunu savunuyor. Kartlardaki göz, piramit, zincir ve saat sembollerinin gerçek Illuminati ritüellerine gönderme yaptığını iddia edenler de var. Ancak Steve Jackson bu iddiaları her zaman reddetti. "Benim amacım eğlendirmekti, korkutmak değil" dedi yıllar sonra bir röportajında. Fakat bazen bir fikir halkın eline geçtiğinde artık yaratıcısının kontrolünden çıkar. Bugün Illuminati oyun kartları koleksiyoncular arasında oldukça değerli. Eski baskıları yüzlerce dolara satılıyor. İnternette her kartın anlamını analiz eden binlerce video, forum ve blog var. Kimileri bu kartları bir kehanet kitabı gibi okuyor, kimileri ise yalnızca seksenlerin mizahını temsil eden nostaljik bir oyun olarak görüyor. Ama şu bir gerçek, bu kartlar ister tesadüf, ister planlı olsun, İnsanlığın bilinmeyene duyduğu merakı canlı tutmayı başarıyor. Her kart bir sembol, her sembol bir ihtimal ve her ihtimal yeni bir komplo kapısını aralıyor. Belki de Illuminati'nin gerçek gücü tam olarak burada yatıyor. Gerçek olmasa bile herkes onun varlığına inanıyor.